Herkese merhaba arkadaşlar. Techopolis ikinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde hem Cobblestone Miner yapıp hem de Tree Absorber yapıp hem Cobblestone'umuzu hem de odunumuzu otomatikleştirmiştik. Bununla beraber Coloredstone elde edip Lapis ve Coal elde etmiştik. Bu bölüme ben buradaki Basic Research'ten Compression'ı açarak başlamak istiyorum. Bunun sebebi de bizim burada yaptığımız Cobblestone'u şu anda bir x, yani normal Cobblestone'lar kullanarak yapıyoruz. Ve bize burada bir x Cobblestone veriyor. Ama buradaki Compression'ı açarsak buradaki cobblestone'ları birleştirerek dokuz R'lı craft yapıp buradaki alttaki blokları da Compressed Cobblestone'a çevirebiliriz. Bunun sayesinde cobblestone üretimimizi dokuz kat hızlandırmış oluruz direkt olarak. Bunu yapmak için bizden dört tane tech box ve Research Paper Compression istiyor. Research Paper Compression'da dört tane kütük, dört tane smooth stone ve ortaya bir tane de blank Research Paper istiyor. Bunun yapımı da gayet basit. sekiz tane paper'dan oluşuyor. dört tane smooth stone elde ettik. Buradan biraz leaves ve oak log almak istiyorum. Bunun sebebi de şu. Şöyle recipe'lere bakacak olursak paper sugarcane'den yapılıyor. Sugarcane için bambu, bambu için kelp, kelp için kaktüs, kaktüs için de leaves gerekiyor. Yani buradaki bitkileri birbirlerine dönüştürüyor olarak düşünebilirsiniz. Şöyle craftlamaya başlıyorum. Bambu ve en son sugarcane elde ettik. Bunları da üçlü şekilde yan yana koyduğumuzda paper'ı elde ediyoruz. sekiz tanesini birleştirerek boş bir research paper yapıyoruz. Ve bunu da dediğim gibi smooth stone ve loglarla birleştirerek kitabını elde etmiş oluyoruz. Üzerimizde zaten tek bug'lar var. Bunları vererek artık compression kısmını açtık. Şimdi artık buraya geldiğimizde stage compression açıldığı için cobblestone'u dokuzlu şekilde craftlama recipe'si açıldı bizde. Tabii ki de bunu iki x, üç x, dört x diye de çıkartabiliriz. Ama bunların kullanımına bakarsak daha yüksek seviye support frame'ler istiyor. Bunları şu anda yapamıyoruz. bir x'li hali de bizden seviye iki support frame istiyor. O yüzden bunları geliştirmeden önce seviye iki support frame'leri yapalım. Seviye iki support frame'lerin yapımı kolay. Bizden ortaya stone, kenarları stick istiyor. Burada biraz daha stone pişireceğim ben. Ve bizim otuz altı tane bir x cobblestone'a ihtiyacımız var. Böyle yirmi dört tanesini yapabiliyoruz şu anda. Ben burada bir tane daha pickaxe craftlayıp kendim elle de burada kazmak istiyorum ki buranın hızı tek başına yeterli olmuyor. Elle kazarak bu sürece destek olalım.
Bu şekilde pickaxe'im kırılana kadar kazdım. Bakalım toplamda kaç tane elde etmişiz. on üç tane daha yapabiliyoruz. Tam toplamda otuz altı tane cobblestone'umuz oldu. Şuradaki cobblestone'ları da alalım. Bu arada şu gecelere bir çözüm bulmak için şöyle bir şey yapabiliriz. üç tane leaf yan yana koyduğunuz zaman leaf string elde edebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha leaf alacağım buradan. on iki tane leaf string ile de şöyle green wool yapıyorum. Bunun sayesinde de artık bir tane yatak yapabileceğiz. Şimdi bizim buradaki cobblestone miner'ı upgrade'lememiz için otuz iki tane support frame'e ihtiyacımız var. Şöyle otuz üç tane craftladım. Artık buradaki support frame'leri kırıp yerine yenisini koyabilirim. Buradaki cobblestone'ları da kırıyorum. Bunları seviye ikisine güçlendireceğiz. Structure Placer'ı aldım. Miner frame dedim ve bunun ortasına tıklıyorum. Artık hepsini seviye iki ile güncelledi. Buranın ortasına artık Compressed Cobblestone koyabiliriz. Gördüğünüz gibi buraya sağ tıkladığımda Compressed Cobblestone kazdığını söylüyor ve artık bize normal cobblestone yerine Compressed Cobblestone veriyor. Bunlar da dokuz x Cobblestone demek. Bu yani buradaki miner'ın hızını dokuza katlamış olduk bu şekilde. Yeterince lapis elde ettiğimizde de seviye üç support frame'lere geçip bunu iki x'e çıkaracağız. dokuz yerine seksen bir tane cobblestone birden üreteceğiz. Şimdi görevlerden devam edebiliriz. Çünkü görevlerden ilerleyerek biz kömür ve lapis üreteceğiz.
Bu şekilde koyduğumuzda bize lapis lazuli ore veriyor. Aynı şekilde kömürleri de böyle koyduğumuzda coal ore elde edebiliyoruz. Tabii ki de bunlar bize yetersiz kalacak. Daha fazla lapis ve kömüre ihtiyacımız var. O yüzden biraz daha burada ben cobblestone pişireceğim. Buradaki oluşan cobblestone'ları da artık fırınlara çevirip olabildiğince fazla fırın yapmak istiyorum ki buranın içindeki jumbo furnace sayısını arttırabilelim. Kömür ve lapis elde ettikten sonra da artık buradaki görevler de tamamlanmış oldu. Buradaki lapisi ya da kömürü direkt yere koyup kıramıyorsunuz. Bunu kırdığınız zaman tekrardan bize ore halini veriyor. Bunun kullanımına bakarsak bunu jumbo furnace içinde üç tane lapis lazuli ore'dan bir tane lapis lazuli elde edecek şekilde dönüştürebiliyorsunuz. Research'lerden belki bunların daha iyisi, daha iyi versiyonları açılabilir ama şu anda elimizdeki recipe bu şekilde. Bu modpack'te de building wand'lar bulunuyor. Şöyle bir tane stone wand yapıyorum ki buradaki platformu biraz değiştirmemiz gerekecek. Ben burada bir platform oluşturdum. Devam etmeden önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle leaves'lerden dört oluşturabiliyoruz. Bunları da gravel'a, sand'e ve clay'e çevirebiliyoruz. Bu şekilde clay elde edebiliyoruz. Clay neden yaptım diye soracak olursanız seramik bucket yapmak için yaptım. üç tane clay ball'dan seramik bucket elde edebiliyoruz. Bunu pişirip artık buradaki suyu buraya taşıyacağım. Sebebi de bunları ben dikey olarak koymak istiyorum kenarlarına ama böyle herhangi bir yerine tıklayarak koyamıyorum. O yüzden bir tane bucket oluşturup su alacağım. Suyla beraber buradaki build'i devam ettireceğim.
Şöyle bakalım, bu build yaparken burada biraz cobblestone birikmiş. Bunların hepsini furnace'a çevirmek istiyorum ki buradaki jumbo furnace'ı daha da hızlandırabilelim. Şimdi bize daha fazla lapis ve kömür lazımdı. Öncelikle bunları kırarak başlayalım. Olabildiğince lapis ve kömür elde edelim ki bunların da miner'ını yapabilelim. Buradaki jumbo furnace'ı da altı kere güçlendirmiş olduk. Bunun sayesinde artık bize tek seferde yedi tane eşya birden pişirebiliyor. Bunlardan bize otuz altışar tane gerekiyor. Böyle kömürleri de otuz altı tane olacak şekilde elde ettik. Kalan fragmentları da normal kömüre ve lapise çevirebiliriz.
Buradaki görevleri de yapmış olduk bununla beraber. Şimdi buradaki support frame'leri craftlayarak devam edebiliriz. Tam kaç tane gerekecek yine bilmediğim için elimizdeki olduğu kadar craftlıyorum bunlardan. Bunları ben şu şekilde dizmek istiyorum. Ortada üç tane olacak. Yanında bir tane boşluk. Buraya üç tane gelecek. Tekrar bir boşluk ve buraya üç tane gelecek. Boyutları bu şekilde yapacağım. Yani buraya biz beş tane miner'ı sığdırabiliyoruz. Burası tamamen miner alanı olacak. Tabii ki de şimdilik ortayı boş bırakıyorum. Kenarlardan başlayacağım. Buradaki build'i tamamladığımızda yanlardan iki tane boşluk kalıyor. Bu taraftan da iki boşluk kalmasını istiyorum. Yani support frame'ler buraya gelecek. Yani biz build'imizi buradaki bloğa yapacağız. Şöyle buraya tıklayalım. Hatta bunu kırmamıza gerek yok. Burayı kırabiliriz. Support frame'leri buraya koydu. İki tarafta da ikişer blok boşluk kaldı. Lapis'in support frame'lerini de buraya koymak istiyorum. Burada fark etmişsinizdir. Bunların ikisinin ortak bir ayağı birleşti. Bunları böyle birleştirerek aynı tier miner'ları çalıştırabiliyorsunuz. Bunlar sorun olmuyor. Aynı tier miner'lar birbirinin support frame'lerini kullanabiliyorlar. Buraları lapisleri dolduruyorum. Bu yan tarafa da artık kömürleri dolduracağım. Buralarda tamam. Şimdi bizim iki tane daha miner'a ihtiyacımız var. Hemen iki tane daha miner yapalım. İki tane pickaxe alıyorum. Ve bunları miner'a çeviriyorum artık. Üstlerine de hızlandırma olarak şu anda elimizde en iyisi stone. O yüzden stone'ları koyuyorum. Şöyle sağ tıkladığımızda herhangi bir sorun gözükmüyor. İkisi de çalışıyor olarak gözüküyor. Şöyle ben iki tane daha barrel yapıp onların üzerine koyacağım. Bunlar da çalışmaya başlasın yavaştan. Şöyle ilk kömür ve lapislerimiz gelmiş bulunuyor. Tabii ki de bunların hızı şu anda bayağı yavaş. Bunları üçe bir olarak craftlayabiliyorduk. Buradaki miner'ları daha fazla hızlandırmadan bunlar bu şekilde kalacak maalesef. Böyle kömürün kullanımlarına bakarsak cap blocks olarak yüz elli tike düşürüyor. Bizim miner'larımız yüz seksende çalışıyordu. Yani otuz tik daha hızlandırabiliyoruz.
Böyle uyuyalım. Tekrardan sabah olsun. Buradaki platformun etrafına da fence'ler yerleştirdim ki yanlışlıkla buradan düşmeyelim. Hala yürüyecek alanımız var burada. Şöyle biraz daha colored stone elde ettim. Daha fazlası pişiyor burada. Bunları kullanarak biraz daha kömür elde edip kömürlerle de artık buraları hızlandırmak istiyorum. Bakalım kaç tane kömür gelecek. Buradaki lapisleri de hızlandırma bloğu olarak kullanabilirsiniz. Ama lapislere bakarsak yüz altmış tick diyor. Kömürleri hatırlıyorsanız yüz elli tikti. Ayrıca biz lapisleri seviye üç support frame yaparken kullanacağız. O yüzden lapisleri burada kullanmıyorum. Ama şöyle stacklensin diye birleştireceğim bunları. Aynı şekilde kömürleri de birleştiriyorum. altmış dört tane oldu. Şöyle yedi tane elde edebildik. Bir tane daha olsa mükemmel olur. O yüzden buradaki kömür ore'larını da pişiriyorum ki biraz daha kömür elde edelim. Gerçi yedi tanesi de yeterli olacaktır bize. Çünkü oradaki support frame'ler de ortak olarak kullanılıyor. Hızlandırıcılar ortak olarak kullanılacaktır. Bunları kırıyorum. Ve artık bunları Block of Coal'la değiştiriyorum. Şöyle hızlarına bakalım. İkisinin de hızı yüz elli olarak gözüküyor. Yani yedi buçuk saniyede bir tane lapis üretecek bize. Aynı şekilde buradaki cobblestone'u ve ağacı da hızlandırabiliriz. Elimizdeki olan kömürler arttıkça bunları hızlandırmaya devam edeceğiz. Böyle biraz daha colored stone elde ettik. Bunları da artık kıralım ve içerisinden biraz daha kömür ve lapis alalım. Böyle yedi tane elde ettik. Burayı da hızlandırabiliriz. Cobblestone miner'ımız da artık yüz elli tikte çalışıyor. Şimdi seviye üç support frame'lerle devam edebiliriz. otuz altı tane de bundan yaptık. Sanırsam tam ihtiyacımız olan sayı kadar oldu. Şuraları kırıyorum. Böyle ortasından iki blok da kıracağım ki buradaki structure placer kullanarak direkt olarak buildleyebilelim diye. Şöyle yaptığımda hepsi seviye ikiye çevrildi. Tekrardan buraları dolduruyorum çalışsın diye. Artık bunlarla beraber Cobblestone miner'ımızı seviye üçe çıkartabiliriz. Yani tek seferde seksen bir tane cobblestone üretebiliriz. Tabii onun için bize otuz altı tane iki x cobblestone gerekiyor. Bu arada şuradaki görev de tamamlandı. Bunu da tamamlamak için bir tane lapis lazuli blok yapabiliriz. Bunu kullanmayacağız. Sadece görev tamamlansın diye yaptım. Buralardan da elli altışar tane daha maden elde etmişiz. Bunları da pişirelim hemen. Buradaki copper ve tin'i açmak için bize kömür ve lapis lazuli bloğu gerekiyor.
Şöyle dörder tane oluşturdum bunlardan. Artık research paper'ı yapabiliriz. Buraya verdiğimiz zaman artık kırdığımız colored stone'lardan copper ve tin de çıkacak. Böyle bir altmış dört tane daha colored stone elde ettik. Bunları da artık kazıp buradaki copper ve tin'i alabiliriz. Gördüğünüz gibi bayağı bir lapis ve kömür de geldi bize. Buraya geçici bir tane barrel yerleştiriyorum. Bunları da artık barrel'a depoluyorum. Tabii ki de bunlar seviye üç miner istiyor bizden. O yüzden seviye üç support frame'ler craftlayacağım. Şuradan biraz daha stick alalım. Burası bayağı güzel stick üretiyor bu arada. Bunları da artık buralara yerleştirmeye devam edebiliriz. Bu şekilde buralara yerleştirdim. Ortayı bilerek boş bırakıyorum. Şu anda bunlar seviye iki olduğu için burayı kullanamayız. Bu ikisine de copper ve tin'i koyacağım. Şöyle bunları da craftlamaya başlayalım. otuz altı tane copper yaptım. Şöyle otuz altı tane tin de oluşturdum. Tabii ki de iki tane daha miner'a ihtiyacımız var bu arada. Hemen gitmeden onu da yapalım. Tinleri dizdim. Aynı şekilde copper'ları da bir yan tarafına dizeceğim. Bunlar da tamam. Miner'larımı koyuyorum. Ve üzerine barrel'ları yerleştiriyorum. Bunlar da çalışmaya başladı. Artık bizim için tin ve copper elde ediyorlar. Bakalım burada yeterince compressed cobblestone oluşmuş mu? Oluştuysa bunu da bir seviye üste çıkartalım. Daha on altı tane olmuş. Henüz yeterli değil. Şuradaki kömürleri de artık bloğa çevirip buradaki miner'ları da hızlandırmak istiyorum. Bunların da hızı yüz elliye kadar çıktı. Şöyle artan tin fragmentları da oralara çevirelim. Bunları da artık pişirip copper ve tin elde edebilelim. İlk copper'ımızı ve tinimizi elde ettik. Şurada görevleri de alabiliriz. Bu arada şu yukarıda bir tane buton var. Burada birden fazla görevi var ve hepsini tek seferde almak istiyorsanız buradaki tuşa basıp hepsini tek seferde alabilirsiniz. Bu oluşturduğumuz tin ve copper blokları da hızlandırma bloğu olarak kullanabiliyoruz. Şöyle tininkine bakalım. Tin yüz kırk yapıyor.
Copper da yüz kırk yapıyor. Ama burada Copper'ın şöyle bir sorunu var. Copper Oxidized Copper'a çevrilebiliyor. Minecraft'ta yeni gelen bir güncelleme. Gerçi bir süredir var ama ben çok fazla güncel sürümlerde oynamadığım için çok buna denk gelmemiştim. O yüzden direkt olarak tin block yapalım. Şöyle elimizde kalan tüm fragmentları çevirdim. Bunları da atabilirim artık. Şimdi şurada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hatırlıyorsunuz burada bir config kısmı vardı. Ben buradan hem kömürü hem de copper tin'i kaldırmak istiyorum. Sebebi de şu. İkisini de otomatikleştirdik zaten biz burada. Ve özellikle copper ve tin craft'ı için bizden stone istiyor bayağı. O stone'ları boş harcamamak için onları kapatıyorum. Direkt olarak buradan maden şekli gelsin, bunları kullanarak copper ve tinimizi elde edelim. Bu şekilde de cobblestone'larımız boşa gitmesin. Şimdi bunların blok versiyonlarını craftlayabiliriz. Yine aynı şekilde copper'dan bir tane craftlayacağım. Geri normal haline çevireceğim. Bunu kullanmak istemiyorum. Bize bunlardan minimum altı tane gerekiyor burası için. Ama dört tane yapıp ben buraya yerleştirmek istiyorum önce. Ki cobblestone üretimimiz hızlansın. Şöyle bakalım yukarıda kaç tane daha birikmiş. ellişer tane daha burada birikmiş. Bunları da biz kullanımlarına bakarsak Jumbo Furnace'da bire bir vermiyor. beşe bir veriyor. Tin'e bakalım. Tin de dörde bir şeklinde veriyor. Yani buradan sadece on tane elde edeceğim. Şöyle görevlerini de alalım. Son olarak bizden bronze ingot istiyor görev için. Bronze ingot'u da verdiğimizde burasını tamamen bitirmiş oluyoruz. Bronze ingot'u da direkt Jumbo Smelter içerisinde bir tane tin, üç tane copper koyarak yapabiliyorsunuz. Hatta bunun kullanımlarına bakarsak yüz yirmi tika kadar indiriyor. Tin blok yüz kırka indiriyordu. Yani bir saniye daha kar etmiş oluyoruz. Hem de iki alaşım birden kullandığımız için daha fazla blok elde edebiliriz. O yüzden ben bunların hepsini çevireceğim. Bronz olsun. Bronzla birlikte daha fazla hızlandırmış olalım. Ayrıca buradaki chapter'da bitirmiş olduk. Şöyle kırk tane bronzumuz geldi. İlk dörtlüyü yapalım. Bunları da direkt olarak buraya yerleştirmek istiyorum. Şöyle bu dördünü bronzla güncelledim. Artık hızımız yüz yirmi tik. Yani altı saniyede bir cobblestone üretiyor. Burada dokuz ağırlığı verdiği için bize altı saniyede dokuz tane cobblestone üretmiş oluyoruz. Şöyle ben bir sürü A F K kaldım. Biraz daha cobblestone'umuz birikmiş. Şöyle tam otuz altı tane iki x cobblestone elde ettik. Artık buradaki miner'ı da değiştirebiliriz. Şuradaki kalan kısımları da kırıyorum. Artık bunları iki x'e çevireceğim.
Böyle altını unutmayalım. Buraları da dolduralım. Artık iki x cobblestone üretiyor bizim için. Bu ne demek oluyor? Her bir iki x cobblestone dokuz tane bir x yapıyor. Her bir x cobblestone'da dokuz tane normal cobblestone yaptığı için böyle seksen bir tane cobblestone elde ediyoruz tek seferde. Bunları da kullanarak daha fazla fırın elde edip burayı daha fazla hızlandırabiliriz. Şimdi bu yüz yirmi tikte bir tane cobblestone artıyor. Yani yüz yirmi tikte yüz yirmi tik altı saniye yapıyor. Biz altı saniyede seksen bir tane cobblestone elde ediyoruz şu anda. Yani saniyede on üç buçuk tane cobblestone elde etmiş oluyoruz. Bu arada bir x hallerine de fırın craftlayabiliyorsunuz. Normal cobblestone'la craftlamak yerine bu şekilde craftlamak daha hızlı oluyor. Buradaki Jumbo Furnace'da yirmi x'te çıkarmış olduk şu anda. Tek seferde yirmi bir tane maden pişirebiliyor bizim için. Şurada oluşturduğumuz fazlalık kömürlerle de buradaki tree kısmını da upgrade'leyelim. Şimdi buradaki cobblestone'umuzu iki x'e çıkardığımız için ben şuradaki storage drawer kısmını açmak istiyorum. Bunun için bizden iki x cobblestone, dört tane chest ve research paper istiyor. Şöyle bir tane research paper elde ettim. Ve dört tane de chest craftlıyorum. Bunu da bu şekilde oak loglarla craftlayabiliyorsunuz. Buradan biraz daha tek bak alalım. Ve artık bunları vererek storage drawer'ları açabiliyoruz. Ben burada altı tane storage drawer yapmak istiyorum. Tam bizde altı tane alan var. Hepsine storage drawer koyalım. Şöyle yapımı oldukça basit. Artık buraların üst tarafında drawer'larla değiştirmek istiyorum. Bakalım buraya da otomatik olarak koyabiliyor. Gayet güzel. Gerçi burada ağaç kısmına koyamayacağız. Çünkü bunlar sadece bir çeşit item tutuyor. Ağaç kısmında bizde beş farklı çeşit eşya çıkıyor. O yüzden onları yapamayacağız. Ama buradaki cobblestone kısmına koyabiliriz. Bunlar da burada birikebilir. Şöyle bayağı bir fırın daha elde ettik. Bakalım bunlarla beraber Jumbo Furnace'ı maksimum seviyeye getirebileceğiz mi? otuz yedi tane oldu. Henüz yeterli olmadı. Ama bayağı bir hızlandırmış olduk. Bunları da artık blok haline getirip buranın üzerine koyabiliriz. Burada ilk başta hızlandırmak istediğim şey copper kısmı. Çünkü tin daha az harcıyoruz copper'a göre. Hem copper'ı orada fırında ısıtırken beşe bir ısıtıyoruz. Tin'i dörde bir ısıtıyoruz. Hem de bronz yaparken üç tane copper bir tane tin gidiyor.
Bunun hızı yüz yirmiye geldi. Ama bunda iki tarafı farklı olduğu için bunun hızı iki yüz yirmiye geri düştü. Ama şu anlık dediğim gibi Tin'e o kadar ihtiyacımız yok. Copper daha öncelikli bizim için. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.